İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle Ebu Bekir Zekeriya er-Râzî'nin Filozofça Yaşam adlı eserini müzakere etmek istiyorum. Bu eser benim için çok değerli çünkü Sokrates'in savunmasından sonra İslam felsefesinde o minvalde yazılan bir çalışma olarak görüyorum ben bunu. Bir filozofun dönemin çıkar gruplarıyla olan çatışmadan kaynaklanan sorunlarını dile getirdiği çalışma diye nitelendirebilirim. Şimdi bu aslında çok yönlü bir olay. Neden? Çünkü Ebu Bekir Zekeriya er-Razi farklı fikirlere sahip olan, aykırı görüşler de serdedebilen fakat o dönem saygınlığı olan ve R Hastanesi başhekimliğini de yürüten bir tabip, bir filozof olarak karşımıza çıkıyor. Tıbbu'r-Ruhani adlı eseri de var ve farklı risaleleri de Emar İkbal Devle gibi, Siretül Felsefi yani bu eserin orijinali gibi Arapçalarla beraber Mahmut Kaya hocamız tarafından neşredildi. Şimdi Filozofça Yaşamda neyi amaçlıyor? Kendisinin nasıl bir yaşam sürdüğünü, karşıtlarının da kendisini niçin oyundan düşürmeye çalıştıklarını aslında açıklıyor. Burada aslında çok sinsice bir yaklaşım söz konusu. Yani Razi'yi oyundan düşürmek isteyenler öncelikle sen Sokrat gibi davranmıyorsun diyorlar. Ve buradan hareketle Ebu Bekir Zekeriya Razi'nin filozof olmadığını iddia ediyorlar. Razi de şöyle diyor, Sokrates'in yaşamına baktığımız zaman belli bir dönem hükümdarlarla ya da işte sosyal hayatla ilişkisini kesmesine rağmen daha sonraki yaşamında sosyal hayatın içerisinde olmuştur. Ben kendim sosyal hayatın içerisindeyim. Tabii ki kendimi eğitme, niteliğimi arttırma noktasındaki çalışmalarımı yaptım. Ama Sokrat kadar üstün olmasam da filozof kelimesini, filozof ifadesini hak edecek bir duruma geldim diyor. İnsanların kendilerini yetkinleştirmek için dönem dönem kendilerini ilme, bilgiye adayıp toplumsal hayattan uzaklaşabileceklerini ama en sonunda Sokrat'ın yaptığı gibi hayatın tekrar içerisine dönüp insanlara bu bilgilerini paylaşabileceklerini ifade etmiştir. Ve burada da kendisi Tıbbu'r-Ruhani adlı eserinde faziletlerin aslında her konuda ihtiyaç miktarıyla yetinmek olduğunu söylediğini ve hiçbir şekilde aşırılıklara da gitmediğini bizlere vurguluyor. Ve bu nedenle de filozofça yaşamda şehvetten ve hazlardan uzak durmanın temel ve esas unsur olduğunu ifade ediyor ve kendisinde bunu gerçekleştirdiğini söylüyor. Hazzı bırakıp ve sonlu ve geçici olanı terk etmek aslında filozofça yaşamın en temel unsur olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve bunu yaparken de birden katı bir şekilde değil, insanın kendini alıştıra alıştıra bedeni hazlardan, isteklerden mutedil bir düzeye çekilecek şekilde uzaklaşması ve kendisini bilgi, hikmet ve aklın aydınlığına teslim etmesini bizlere öneriyor arkadaşlar. Bu ne tamamen terk etme ne de tamamen üzerine gitme şeklinde olacak. Yani orta yol bir yol bulmamızın gerektiğini söylüyor. Şimdi bizim temelde Rabbimizin bizi gözetip kolladığını ve bizlere karşı şefkatli olduğunu biliyoruz diyor. Ama başımıza gelen herhangi bir aksiliğin sebebi nedir diye sorulduğu zaman irademiz dışında başımıza gelen ve onun önüne geçilmesi imkansız şeylerse tabiattaki sebeplerden kaynaklanır. Bunları bildiğimiz zaman da bunları engelleme imkanına sahip oluruz diyor. Bir de İslam felsefesinde aslında hayvan hakları ve insan hakları ile ilgili en temel noktada görüşler serdeden bir filozofumuz. Bana göre kötülük probleminde de Ebu Bekir Zekeriya Razi'nin özellikle çalışılması ve anlaşılması gerekiyor. Şimdi hayvan hakları ile ilgili Ebu Bekir Zekeriya Razi diyor ki hayvanlara kesinlikle eza, cefa verilmemeli. Onlar amacının dışında zulme uğrayarak kullanılmamalı. Sadece ve sadece iktifa edecek kadar yetinmeli, yani gücünden, hizmetinden onunla yetinmeli ve öldürülmemelidir. Bunu açıkça ifade ediyor. Peki öldürülmesi muhtemel olan canlılarda, işte haşere gibi zararlı olan canlılarda bunu onaylıyor. Aslında bu da bir nevi kendisinin tenasüh konusundaki fikirlerle de örtüşüyor. Diyor ki haşere konumunda olan canlıların bedenlerinden kurtulmalarını sağlamak da bir nevi onlara yardımcı olmak anlamına geliyor diyor. İşte insanların haksız, sınırsız avlanmaları, onlara zulmetmeleri, bunların mutlaka bir kanuna tabi tutulması gerektiğini bizler için vurguluyor. Şimdi Ebu Bekir Zekeriya Razi'nin bu hayvan hakları ile ilgili söylediklerini insanlar için de söylediğini görüyoruz. İnsanların da kendi bedenlerini bizzat yormamaları, onları aşırı güçte ya da aşırı bir şekilde yemeden içmeden ya da şehevi isteklerini tamamen bırakma şeklinde bir noktaya getirmemesi gerektiğini, bunda da orta yolu bulması gerektiğini söylüyor. Onun için de insanların yükümlülük olarak da eşit sayılmaması gerektiğini, belli bir takım rahatlığa kavuşmuş insanların farklı işleri yaparken daha çok zorlanacaklarını, onun için de özellikle şu örneği verir, hükümdar çocuğuyla diyor, halk çocuğu bir olur mu diyor. Şimdi bizim burada da bugün günümüz içinde bu tip sıkıntılar söz konusu ama biz şunu yapmamız lazım, bizim şunu yapmamız gerekiyor. Yaşamın içerisinde gelir dağılımını adaletli ve eşitliği mümkün olduğunca yaymamız gerekiyor. Eğer biz bunları yapmazsak, ayrıcalıklı insanlar üretmeye başlarsak o zaman işte hayatın dengesi de bozulmuş oluyor. Ama Razi şunu söylüyor aslında burada. İnsanları hazır olmadıkları bir şeyle imtihan etmemek gerekir. Yani hazır bulunuşluk düzeylerini göz önünde bulundurmak lazım. Ama şu şekilde anlarsak, işte halk çocuğu aşağıda kalsın, işte hükümdar çocuğu yukarıda kalsın. Bu bizim felsefe geleneğimiz açısından uygun değil. Burada kastedilen insanların yükümlülüklerini gücü ve takatı ölçüsünde ele almak lazım. Kapasitesi ölçüsünde ele almak lazım. Biz de bugünkü sistemimizde ne diyoruz? Sosyal devlet ve sosyal adalet gereği olarak insanların eşit ve gelir dağılımında buna uygun bir şekilde dağılımını savunmaktayız. Şimdi insanların zevk ve lezzet almak amacıyla bütünüyle tüketime odaklanması Razi'nin filozofça yaşamına uymuyor. Diyor ki bunları belli bir dengeye kavuşturmamız lazım. Zulüm ve haksızlık yapmamak, aşırı kazanç hırsıyla kendini harap etmemek şartıyla bunları yapabilirsiniz diyor. Ama ne şartla? Dediğimiz gibi bir başkasının hakkına girmeden kendini de bu yolda harap etmeksizin bu ikisi arasında bir yolu tercih etmemiz gerekiyor. Şu ifade benim için çok değerli. Allah'a en yakın olan kul en bilgin, en adil, en merhametli ve en şefkatli olandır. Yani bir kimse Allah'a yakın olmak istiyorsa aslında varlığa da, kainata da o şefkat ve merhamet diliyle bakması gerekiyor ve Allah'ı bilmesi gerekiyor, anlamlandırması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kadar bilgi edindim, bu kadar ilim öğrendim ve buna rağmen siz bana filozof demiyorsunuz diyor. O halde diyor, madem siz bana filozof demeyeceksiniz, o zaman siz bu kitaplar kadar kitap yazın, bu ilimler kadar ilim öğrenin ve bana da filozof demeyin. Yani benim öğrendiğim ilim kadar ilim öğrendikten sonra bunu deme hakkına sahipsiniz ama bunu yapmadıktan sonra kendi kafanıza göre filozof değildir derseniz bunu da ben kabul etmiyorum diyor. Çünkü hayatta hiçbir zaman için ne mal biriktirmek, ne saçıp savurmak, ne de farklı tutkularım oldu diyor. Bir tek tutkum vardı, ilim ve kitaplar diyor. Okumadığım bir kitap varsa, müzakere etmediğim bir alim varsa mutlaka onunla gidip müzakereleri gerçekleştirip onun peşinde o ilmi talep etmekten geri durmadım şeklinde bizlere bunu vurguluyor arkadaşlar. Şimdi netice olarak Razi en sonunda gözlerini dahi kaybediyor bu filozofça yaşam sonunda. Ama Razi öyle bir insan ki kendi döneminde ücretsiz bir şekilde hastaları tedavi eden, fakire fukaraya yardım eden, hiçbir zaman için insanlara zulmetmeyen, orta, mutedil bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi peki Razi gibi insanların başkaları tarafından rahatsızlık olarak, yani başka insanlara rahatsızlık vermesinin nedeni ne olabilir? Nedeni şu, çünkü başkalarının çıkarlarına uygun olmadığı için, yani onların yaptığı yanlışları yüzlerine vurduğu için filozofça yaşam aslında tehlikeli bir yaşam. Neden? Çünkü felsefe aslında sadece bilmek değildir, bildiğin gibi davranmaktır. Bugün günümüzde mesela felsefe yapma, edebiyat yapma, şunu yapma, bunu yapma şeklinde ifadeler kullanılıyor. Halbuki tam tersine insanlar edebiyat da yapsın, felsefe de yapsın. Felsefe yaptığı zaman aslında nedir? Doğruyu bilmek ve doğruya göre davranmaktır. Bu da yaşamdaki en zor şeydir. Onun için de filozofça yaşamın temeli de budur. Razi de doğruyu bilip doğruya göre davrandığı için kendi döneminde ciddi eleştirilere maruz kalmış. Hatta bu eleştiriler ona saldırıya dönüşmüş ve demişler ki Sokrat gibi sen de şehirden çık git ve kendi başına takıl demişler. İşte zaten teknik şey de bu. Biz Mevlüt Hocam'la Tedbir Müteahhiti çevirirken de çok dikkat çekici bir nokta var. Filozof sen çık git dediğin için çıkıp gitmez. Yani İbn Bacce de, Ebu Bekir Zekeriya Razi de eğer gitmek uygunsa o toplumda uzaklaşıyorlar. Yani bir grup insanın senin çıkıp gitmeni istemek orada direniş değildir. Tam tersine teslim olmaktır. Direniş nedir? İşte Razi'nin yaptığı gibi yeri geldiği zaman onlara kendi argümanlarıyla cevap vermek ve adaleti ve hakkaniyeti savunmak. Ya da İbn Bacce'nin yaptığı gibi eğer sözün anlamı bitmişse artık onlara konuşacak da bir şey yok şeklinde geri çekilmektir. Bu aslında nedir? Filozofun şartlar ve durumlarla ilgili kararlarıdır. Ve bu kararlarında da kendi inandığı, bildiği ve gördüğü hakikatin dışına çıkmamaktadır. Yani bu aslında Nevabitle de karşılanıyor bizde. Yani Nevabit İbn Bacce'de kendi bulunduğu görüşlerinden vazgeçen insan değil, tam tersine o görüşleri anlamlandıran, o görüşlere göre yaşamaya çalışan bir insandır. Bu noktada şu bir gerçek, yalnızlık dediğimiz hadise de filozof için çok da önemli değildir. Çünkü hakikati bilen bir insan, bütün insanlar yanlış üzere uzlaşsa dahi kendisi eğer doğruyu ve hakkaniyetli olanı biliyorsa o zaman bir sorun yoktur. Bu bilgi kesinliğe nasıl ulaşıyor? İşte o dediğimiz gibi deneysel, akli ve onun üzerindeki kuramsal bilgi üzerinden çözümlenmeye başlıyor. Yani şöyle diyeceğiz, son olarak şunu vurgulayayım. Sokrates'in savunmasından sonra Sokrates biliyorsunuz idam ediliyor. Ve Razi'de şükür böyle bir durum söz konusu değil. Aslında bu da İslam düşüncesinin o dönem fikir ve ifade hürriyeti noktasına geldiği noktayı da gösteriyor. Çünkü en uç noktaları söyleyebiliyor, kendini savunabiliyor. Tabii dönemsel olarak farklı dönemlerde farklı uygulamalar söz konusu ama bizim yapmamız gereken de bu. Kişi, insanların fikirlerini açıkça ifade edebilmesi ve kendilerini anlatabilmelerini sağlamak arkadaşlar. Sizlere de benim önerim Filozofça Yaşam adlı Es-Siretül Felsefiye orijinal ismiyle yayınlanan, Arapçasıyla birlikte neşredilen bu metni mutlaka okuyun. Başından itibaren insanın nefsini nasıl bir çizgiye getirmesi, hayvanlara karşı tutumdan tutun, insanların birbirleriyle olan muamelelerine kadar birçok alanda yorumlar bulunan bir çalışma hepinize öneriyorum. Daha sonraki videolarımızda Razi'nin diğer eserlerini de müzakere ederiz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.